Belediye Derincespor yarın deplasmanda VavaCars Fatih Karagümrükspor ile oynayacağı Ziraat Türkiye Kupası 4. tur maçı hazırlıklarını tamamlayarak maç için İstanbul'a gitti. Cumartesi günü evinde oynadığı Iğdır Futbol Kulübü maçından sonra izin yapmadan VavaCars Fatih Karagümrükspor maçına hazırlanan Sarı Lacivertlilerin hedefi maçtan en iyi skorla ayrılmak. Belediye Derincespor Teknik Direktörü Turan Sofuoğlu, kupada bizi zorlu bir rakip bekliyor ama kupa maçlarında her zaman sürpriz sonuçlar alınabiliyor. Belediye Derincespor olarak turu geçmek için elimizden gelenin en iyisini yapacağız dedi.